Bir tane daha ağaç ev. Ağacın ortasına yapılmış. Yine bu da Ata Mahallesi'nde bir ev. Halim Duvan'a ait. Bu da Damla Hanım. Nasıl çıkıldığını bilmiyorum. Dur bakalım, öğreneceğiz.
Enişte çok çok sert bu.
Yukarıya merdivenle çıkılıyormuş. Öğreneceğiz şimdi.
Burada ailecek ne piknik yapılır biliyor musun? Buraya bir orman masası. Evet.
Atsana merdiveni. Çıkalım yukarıya.
Kim konuşuyor?
He?
Kim o?
Video çektim.
He.
Taşırım beni.
Taşı.
Düşmeyeyim sonra.
Buraya kaç kiloluk adam çıktı biliyor musun? 150 kiloluk. Ve burada yattı yani.
Evet. Ağacın orijinalliği bozulmadan yapılmış bir evde.